Tekrar merhaba. Bir önceki videoda düz örgü anlatımını yapmıştık. Şimdi sizlere örgüde kesme ve arttırma işlemini anlatmak istiyorum. Arttırma şu şekilde oluyor. Şimdi şuraya ilmeği şöyle tutuyoruz. Şu aşağıdan şişi geçiriyorum. Bir tane atıyorum. Bu sağdakini çıkartıyorum ama soldakini çıkartmıyorum. Şöyle yapıyorum. Tekrar aynı ilmeği aşağıdan şişimi sokuyorum. İlmeğimi atıp çıkartıyorum. Şu şekilde iki tane olmuş oluyor. Tekrar gösteriyorum. Şuradan sokuyorum. Aşağıdan atıyorum. Sağdaki şişimi çıkartıyorum. Soldakini çıkartmıyorum. Şöyle arkaya alıyorum. Tekrar aşağıdan aynı yere bir kere daha şişimi batırıp ilmek alıp çıkarttığım zaman şu şekilde arttırmış oluyorum. Şimdi şu arttırmayı yapmış olduk. Şimdi örüyoruz. Karşı tarafta da aynı işlemi yapacağız. Ve o sıramızda arttırma işlemi olmuş olacak. Mutlaka örgü örerken yaptığınız modelde arttırmalar, kesmeler karşınıza çıkacaktır.